Bugün merhaba arkadaşlar, ben Şermuz bugün. Yanımda Ayaz var. Mehmet Şirin'i görmek isterseniz hadi yanına gidelim. Tersten çeviriyorum sabahtan beri. Şirin. Bak, bak ben video çekiyorum. Beni içeriye alır mısın? Minecraft değil ama. Sizin o çocuk anekdotuyla diyor. Beni içeriye alacak mı?
Hayır, almayacağım.
Lütfen gözünü seveyim.
Hayır, işim var.
Evet arkadaşlar, bu Şirin. Beni içeri almıyor. Terbiyesiz olmuş.
Sapık.
Evet. Aa, şimdi ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ters çevirme yapalım.
Ama kusita ah ah.
Aa, küfür! Küfür! Küfür!
Küfür de. Hala açılma. Hala. Hala bu ne? Virüs girmiş.
Ayaz'da da Pikes Gun 3D var.
Ha bak. Ha yeni başlıyor.
İsim yapabiliyorsun ha.
Aa.
Arkadaşlar bakın ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım. <laughs> Lütfen bu videoya abone olun ve bildirimler açın ve deli gibi olursa hadi bu siz de YouTuber olmak istiyorsanız YouTuber olun. Benim videomu her gün beğenmek istiyorsanız beğenin. Ama yalnız bana yorumlara hayvan sehmuz yazanlara hiç istemiyorum. Onlar beğenme tuşu atsınlar, ne yapsınlar görelim. Evet arkadaşlar, bugün bu videonun sonuna geldik. 10.000 like istiyorum ya da 7000 7000 7000 7000 7000 7000 7000 7000 7000 like istiyorum. Abone de aynı beğenme gibi olsun. Bay bay.